arkadaşlar. Bu sizlerle beraber. Hay hay oynayacağız. Yani rap balder oynayacağız arkadaşlar. Rap balder biliyorsunuz canlar <laughs> yani. Başlıyorum. Ya onu yeni oynadım yeni yeni bu arada. Şöyle. <laughs> ne? nerede bu arkadaşlar ben hiç oynamamıştım bu oyunu. Lan oğlum. Gizem beni bulma. Lütfen bak Gizem. Gizem. Bak yine şaka yapma Gizem. Oğlum bak Gizem. Sen şaka yapıyorsun. Zaten şaka yapıyorum deme anlamıyla. Beni öldürürdün. Oğlum hadi ya. Bir kere bu güzelimle karşılaşmıştım arkadaşlar. Ben bir oyundaydım. En sevdiğim oyunlardan bir tanesiydi. O oyundan birden birdenbire ben leveli geçemiyordum. Ve leveli birden geçtim. Nasıl geçtim biliyor musunuz? O da rap boulder'de yuvarlak gibi bir oyundu. Rap gibi. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Niye etmediniz ya? Evet. Ben maalesef. Öleceğim galiba bugün. Özür dilerim. Uykular haram oldu. Gençliğim taram aldı Çok sevdim, yalan oldu. Zalim geceler, geceler. geceler. Gecemde gündüz oldu, oldu. Zayana oldu, oldu. Gecemde gündüz oldu, oldu. Sayende ne oldu oldu Gece ne gündüz oldu oldu Sayende ne, Sağ ne? Oldu, oldu. Arkadaşlar iki dakika bekler misiniz? Evet arkadaşlar döndüm. Şöyle bakıyorum. Şöyle yapıyorum. Ah! Onu öldürmesem gitseydim ya. Onu öldürmeden gitseydim ya. Hadi hadi çabuk çabuk. Gelmiyor. Gel okay. Geri zekalı aşağıda kaldı. Aptal mıyım ben böyle? Hop. Hayır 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 hayır. Ya. Yanlış yaptım. Hop. Yanlış yapmadım. Geri. Hayır hayır hayır. Me me me. Ya ben ben gidecektim ben. Ben geri zekalı ben de gidecektim. Aha en zor yere geldik. Hayır. <laughs> Ben burayı hiç seçemiyorum. Hayır. Aa! Ölüyorum. Ölüyorum yardım. He burası kolay yer. Aha. Biz bunu aşağı indirirsek bunu. Bu repol üzülüyor. Hayır. Hayır. Aa, ya! Aşağı indirsek ne olur acaba? Aslında bir şey olmaz lan. Üzülür mü? Aa üzülmüyor. Zaten galiba böyle. Lan! Aşağı in aşağı. Lan gel işte gel. Gel oğlum gel. Aa şimdi aşağı in, Gel lan! Aa üzüldü. Ve... Aa üzüldü. Tekrar başla o zaman. Üzüldü. başlıyormuş. Bak yine oluyor. Red boy. Ben salak mıyım ki burada bekleyeyim? Otur Ben böyle yapa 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 çıkar. Hayır. Hadi gidelim usta. Hey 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 usta usta hey hey usta. Hop. Hop hadi. Evet. Şöyle. Güzel. Güzel güzel güzel. Lan şurada sıkıştık. Aa. Sıkıştı oğlum. Şöyle bin bin bin. Şöyle. Lan. Okey abi. Böyle iş tamamlanmış. oldu. Mis bebek. Aha en zor yer Aha ha buraya ni. Ha en zor yer burası değil mi? Hayır ya, hayır ya. Hadi. Ha ve sesim normal. Ya o niye öldüm ben orada ya? Tamam. canlık nedir? Tamam Kaline... seninle kapışmadan olmaz kardeşim. Böyle. Hayır! Oha ne bu Hayır hayır hayır. Hayır. Of. Çok iyi gidiyoruz. Evet. Hayır. Abi nasıl? Abi çok zor abi. Ah. Au. Sakız çiğneceğim. Ah sakız. Arkadaşlar sakız dizime yapıştı. Allah'a bekle.

Biz bunu niye şimdi koyduk? Anladı. <laughs> ben buradan çıkarsın. buradan daha kolay oluyor ben demiştim. Ay <laughs> ben yıldız aldım. Hadi hadi. hadi. Şimdi şunu getir. Aa! en şey sevdiğim ya en zor levellerden biriler ya. Ben bunu yapamıyorum ya. Burayı ben bir kere denemiştim hiç yapamadım. Size kolay göre kolay ama ben burayı zorlanıyorum. Aha aha çıktım çıktım. Tamam. O, hanım, bağladım, hanım. Arkadaşlar bu videomuzu buraya kalırsın. Videolar çok bağırdım. Özür dilerim bu arada bağırmanız için. Daha biz buralara gelemeyeceğiz ama neyse. Yeni, yeni yer mi yapılmış? Mağaralar yeni yer mi yapılmış? Hmm. Hadi olsun. Sizler de beğeni atmayı yani unutmayın. Bir de abone olun. Abone olarsanız çok sevindim. Sizi severim. Bay bay.